İslam yaşamayan insanlara işledikleri haramlardan dolayı uyarıda bulunduğumuzda bu davranışımızın onları dinden soğuttuğunu söylüyorlar. Bu gibi insanlara yaklaşımımız nasıl olmalı? Yani Allah'ı sevdirmek lazım. Allah'ı sevdirmeden haram, haram, haram demekle olmaz. Her şeye bazen bilir bilmez haram diyor bazı insanlar. Bazen mekruhtur belki, haram diyor. Belki bazen mekruh da değildir, haram diyor. Bazen harama da haram dediği oluyor. Bazen bilerek, bazen bilmeyerek her şeye haram diyor. Bu insanları soğutabilir gerçekten. Yani dinde haram azdır ama bazı insanların konuşmasına bakarsan haram çok çok fazladır. Halbuki helal çoktur İslam'da, haram azdır. Yani helal milyonlarcadır, haram birkaç tanedir yani. Ama öyle bir konuşuyor ki bazıları sanki her şey haram gibi. Belki de mekruhtur o şey. Belki de mekruh da değildir. Ama onun yani bu bilgi eksikliğiyle alakalı bir şey tabii. Bilmeyince her şeyi haram zannediyor. Halbuki dinde yani bir şey ya haram ya farz değil yani. Dinde haram da var, mekruh da var, sünnet de var, müstehap da var, farz da var, vacip de var. Yani her şeyi böyle ya farz ya haram noktasına getirmeyelim. Her şey farz değil, her şey de haram değil yani. Bu soğutabilir gerçekten. Dini zorlaştırmak soğutabilir. Ama bir de mesela şu yönü var. Hakikaten de haramı haram dediğiniz zaman bile bazı insanlar soğuyor olabilir. Bunun da burada da hata nedir? Hata bu insan daha imana ulaşmamışken ona hükümleri söylüyorsunuz. Hata buradadır. Yani herkes mesela bilir içkinin haram olduğunu. Yani adam içki içiyorsa yani haram demenin çok da bir manası yok yani. Zaten biliyor yani. Zina ediyorsa bilerek ediyor yani. Kim demiş zina helal? Kim demiş içki helal yani? Kaç tane böyle konuşan insan çıkar ki? Herkes de bile bile yapıyor yani. Dolayısıyla haram haram demek de çok bir mana ifade etmiyor. Ne lazım? Adam o haramla kendini kurtaramıyor kardeşim. Mesele o. Zayıf. İradesinin güçlenmesi lazım. Bu da imanın kuvvetlenmesiyle olur. İmanının kuvvetlenmesi lazım. Bir şey anlatmıyorsun. İmanını kuvvetlendirecek bir şeyler yapmıyorsun. Vitamin vermiyorsun. Adam cılız. Cılız, iman cılızlaşmış. Nasıl ki mesela bazen insanların vücudu çok cılız olur. Çöp gibi insanlar vardır hani. Şimdi sen bu çöp gibi insana mesela şu halteri kaldır desen adam belini kırar.
Şimdi onun gibi bazı insanlar da imanı böyle çöp gibi kırılgan yani. Şimdi bu adama diyorsun ki şu haram şu haram. Adam kaldıramıyor. Önce onu kuvvetlendirmek lazımdı. Maneviyatının güçlenmesi lazımdı. Bilgi verilmesi lazımdı. Allah'ı tanıtmak lazımdı, sevdirmek lazımdı. Sonra Allah'ın haram koyma yetkisine sahip olduğunu, şunu yapmayacaksın, şunu yapacaksın deme yetkisine sahip olduğunu ona öğretmek lazımdı. Allah'ın ilah ve Rab olduğunu öğretmek lazımdı. O böyle kabul edecekti. Allah yetkilidir, şunu yasaklayabilir, şunu farz kılabilir. Yetkili bir Allah'a inanacak ve o Allah'ı da sevecek, sevdireceksin. Güç vereceksin, maneviyat vereceksin, anlatacaksın. Ondan sonra o zaten kendisi biliyor yani haram olduğunu, bırakır. Bir zamanlar anlatmıştım. Bir arkadaş, yani askerde birisine bir vesileyle İslam'ı anlattım. Bir astsubaya. Namaza başladı. Sonra geldi bana, kendisinin komutanı da kendisi de dedi ki, komutanı geldi bana dedi ki, Allah, o da namazını kılan birisiydi. Gizli gizli namazını kılan biriydi. Dedi ki Allah razı olsun senden dedi. Anlatmışsın dedi buna. Biz bunu anlatırdık. İşte kıl derdik, namaz kıl kıl, bu kılmazdı. Sen anlatmışsın, bu kılmaya başlamış filan dedi. Neyse sonra kendisi de geldi. Aynı laf bana kendisi de söyledi. Dedi ki bana her zaman derlerdi ki namaz kıl, namaz kıl, namaz kılmamak haramdır falan. Ben de onlara derdim ki kılacaksam Allah için kılacağım, sizin için mi kılacağım? Kılmazdım. Onların inadına kılmazdım dedi. Onlar dedi, güzel bir cümle kullandı. Feneri benim gözüme tuttular, sen önüme tuttun dedi. Onlar gözüme tutuyorlar namaz, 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 namaz. Sen önüme tuttun, önümü gösterdin bana. Ben nereye doğru gittiğimi gördüm yani. Dünyaya boşuna gelmedim. Bunu anladım. Bir görevim var bu dünyada. Bunu anladım. Allah'a karşı vazifem var. İnsanlara karşı vazifelerim var. Bunu anladım. İmtihana gelmişim ben bu dünyaya. Bunu anladım. Cennet cehennem önümde beni bekliyor. Bunu anladım ve namaza başladım dedi. Onlar bana bir şey anlatmıyorlardı. Sadece namaz kıl deyip duruyorlardı dedi. Bana ben niye kılmıyorum anlamıyorlardı. Gücüm yok. İçimde böyle bir istek gelmiyor. Anlamıyorlardı beni. Ben de böyle bir istek meydana getirmiyorlardı. Bir şeyler anlatmıyorlardı. Namaz kıl diyorlardı sadece. Haram da böyle yani. Adam mesela içki içiyor diyelim. Bu adamı içkiyi bırak demekle bu bırakmaz yani. Zaten biliyor içkinin haram olduğunu.
Ya niye bırakamıyor? Ya o iman yok. Alışmış yani. O alışkanlığı zapt edebilecek güçlü bir iman lazım. İşin başı insanlara Allah'ı tanıtmak ve Allah'ı sevdirmek, Allah'ın yetkili bir Allah olduğuna inandırmak. Allah yetkili bir Allah'tır. Şunu yap, bunu yapma diyebilir. Buna inandırmak lazım insanları.